Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır ateist olmayanların ateistleri anlamakta zorlandığını görüyorum. Evet, dinlerin bazı çelişkilerini görüyorsunuz. Ama her şeyin tesadüfen bir araya geleceğine inanmadığınız için ateistleri anlayamıyorsunuz. Tabii ki bunun esas sebebi ülkemizdeki kasıtlı bilgi kirliliğidir. Ateistleri doğru anlamak ve hatta ateizme ilk adımı atmak için bilmeniz gereken en önemli nokta, size aynıymış gibi gösterilmeye çalışılan üç kavramın aslında birbirinden farklı olduğudur. bir. Yaratıcı kavramı. iki. Her şeye gücü yeten Tanrı kavramı. üç. Din. Bunlarla neyi kastediyorum? Yaratıcı, bulunduğumuz evreni yaratan üstün bir varlık. Tek Tanrı, popüler dinlerin inandığı, her şeye gücü yeten, sonsuz bilgili ve sonsuz güçlü bir varlık. Din ise doğanın işleyişini bu tanrılara bağlı olarak açıklayan hikayelerdir. Bu üç kavram kasıtlı olarak aynıymış gibi gösterilir ve bu evren kendi kendine oluşmuş olamaz. Bu hayat çok komplikedir. D N A çok inanılmazdır. Dolayısıyla Allah vardır. Ateistlerse bu mükemmel düzenin tesadüfen meydana geldiğini iddia eder. Denerek kısa yoldan sonuca ulaşılır. Şimdi bu üç konuyu ayrı ayrı ele alalım. bir. Bu evren ve dünyadaki hayat bir yaratıcı tarafından mı yaratılmıştır? Bugünkü bilgimizle bunu kesin olarak bilemeyiz. Şu anda evrenin Big Bang denen patlamayla başladığını düşünüyoruz. Belki bu evrenin dışında bize göre neredeyse sonsuz üstün bir canlı deney olarak böyle bir şey yapmış olabilir. Ya da uzaylı bir ırk yaratmıştır. Ya da evrenimiz şu anda başka bir canlının içinde olabilir. İçimizde yaşayan bakterilerin diğer gezegenleri ve yıldızları bilemeyecek kadar küçük olması gibi biz de evrenin dışını göremeyecek kadar küçük olabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, evrenin bir yaratıcı tarafından yaratıldığı bilimsel olarak kanıtlandığı iddiası bir yalandır. Bu iddiaların özeti, bu evren çok müthiş, bu canlılar çok müthiş, demek ki bir yaratıcı yarattı şeklindedir. Ama bu bir bilimsel kanıt değildir. Böyle bir bilimsel kanıt çeşidi yoktur. Çölde gezen bir cahil adamın diğerine bu dünya sonsuzdur çünkü yürü yürü bitmiyor demesi bilimsel bir kanıt değildir. David Copperfield'ın nasıl uçtuğunu bilemedik, demek ki özel güçleri var demek bilimsel bir kanıt değildir. Birkaç yüzyıl önce yaşamış birinin hastalıklar Tanrı'nın gazabı değilse o zaman nedir demesi bilimsel bir kanıt değildir. Bizim evrenin nasıl oluştuğunu ve ondan önce ne olduğunu bilmememiz bir yaratıcının bilimsel kanıtı değildir.
Uzaktaki bir dağın arkasını görmeyen iki kişiden birinin diğerine dağın arkasında ne olduğunu bildiğini iddia etmesi, hatta bu konuda kesin emin olması bilimsel bir kanıt değildir. Dağın arkasında ne olduğunu kimsenin bilmemesi iddia sahibini haklı çıkarmaz. İkinci kavram, her şeye kadir olan sonsuz güçlü bir tanrı. Bu evrenin bir yaratıcısının olup olmadığını şu an bilemesek de bunun genel olarak çoğu dinde geçen, insanları imtihana alan, her şeye gücü yeten mükemmel bir varlık olamayacağını büyük ölçüde biliyoruz. Çünkü böyle bir varlık doğayla ilgili sorularımıza artık yanıt değil, daha fazla sorun getirir. Bu sorunlardan bazıları şunlardır. Tam anlamıyla kusursuz olan bir varlık hiçbir şey yapmaz. Çünkü kusursuzdur. Hele ki kendisine tapması için küçük ve değersiz varlıklar yaratması, tapmamayı seçebilmek için irade vermesi, kendini göstermemesi ve bunun sonucunda varlığına inanmayanları işkenceyle cezalandırması, onun kusursuz değil, onu hayal edenler kadar kusurlu olduğunu gösterir. Doğadaki hayvanların dini belgesellerde gösterildiği gibi birbiriyle uyumlu, kardeşçe yaşamadığını biliyoruz. Vahşi doğada doğan canlıların onda birinden daha azı hayatta kalıp çocuk yapma şansı bulur. En küçüğünden en büyüğüne kadar hayvanlar yaşamak için ya sürekli olarak kaçmak ya da sürekli olarak öldürmek zorundadır. Eğer her şeye kadir bir tanrı varsa, canlıların tek çocuk yapıp o çocukları yaşatıp güneş gibi alternatif kaynaklardan direkt enerji alabileceği bir düzen yerine ölme ve öldürmeye dayalı bu dev gladyatör arenasını yaratmış olması onun tanrı değil sadist bir varlık olduğunu gösterir. Yavrusunu koruyan ceylan için Allah'ın verdiği içgüdü diyen programlar, mesela guguk kuşlarının diğer kuşların yuvalarına yumurta bıraktığı, o yumurtadan çıkan guguk kuşunun diğer kuşun yumurtalarını aşağı atıp o yuvanın yavrusu taklidi yaparak kendini beslettiği, o yuvanın anne kuşunun aradaki dev farkı anlayamadığı görüntüleri yayınlamazlar. Eşek arılarının örümceğin içine yumurta bırakması, yumurtadan çıkan yavruların örümceği canlı canlı içten yiyip dışarı çıkması, erkek aslanın çiftleşebilmek için diğer erkeklerin bütün yavrularını öldürmesi ve bunun gibi hayvanların birbirine yaptığı inanılmaz eziyetleri Allah'ın Muhteşem Düzeni isimli belgesellerde göremezsiniz. Çünkü kusursuz yaratıcı kusursuz bir düzen yaratmış olmalıdır. Ama gerçek şudur ki doğa modern bir metropol değil, bir gecekondu şehridir. Bir gecekondu şehri gördüğünüz zaman bu şehrin planlayıcısı şuraya gecekondu, buraya kaçak inşaat, o köşeye dilenci, öteki tarafa otopark mafyası koymuş demezsiniz. Gecekondu şehirleri aynen doğa gibi herkesin hayatta kalmak için boşlukları doldurduğu bir düzendir.
Tanrı ile ilgili başka bir sorun çocuklardır. Çocukların henüz aklı başında olmadığı için çocukken ölen bir insanın doğrudan cennete gideceği söylenir. Eğer bu hayatın amacı gerçekten bir imtihansa o zaman hiçbir çocuğun ölmemesi gerekir. Çünkü imtihana gelmiş birinin sınava girmeden direkt cennete gitmesi, sınav kağıdı kalmadığı için bazı öğrencilerin direkt sınavı geçmesi kadar büyük bir adaletsizliktir. Evrenin kendisi de yine dini belgesellerdeki gibi mükemmel bir düzende değil, bir kaos halindedir. Mükemmel bir tanrı tarafından ayarlanıp kurulup çalıştırılmamıştır. Seneler içinde defalarca kere değişim geçirmiştir. Güneş sisteminde bile dünya oluştuğu ilk dönemlerde bir gezegenle çarpışarak ayı oluşturmuştur. Defalarca kere göktaşına maruz kalmış, defalarca kere süper volkanlardan, buz devirlerinden, türlerin çoğunun yok olmasından geçmiştir. İnançlı inançsız ayırmadan dünyanın her yerinde doğal felaketlerle rastgele insanlar sürekli ölmektedir. Bunların hiçbiri kusursuz bir tanrının eliyle hazırladığı bir düzende var olamaz. İnsanın da diğer canlılar gibi olmaması gereken çok basit kusurları vardır. Hiçbir dış etken ya da virüs olmaksızın tamamen doğuştan gelen, genetik bozukluktan kaynaklanan öldürücü ya da hayat boyu sakat bırakıcı hastalıklar, mükemmel olduğu sanılan insanların mükemmel olmadığının en büyük kanıtlarıdır. Diğer her hastalığa imtihan desek bile doğuştan gelen genetik bozukluklar insanın mükemmellikten ne kadar uzak olduğunun kanıtıdır. Üçüncü kavram da bize anlatılan dini hikayeler ve bu hikayelerdeki tanrılar. Bugünkü bilgimizle bunların hepsinin insanların hayal ürünü olduğunu görebiliriz. İnsanlık olarak bildiğimiz şudur. Bir yaratıcı ya da üstün bir varlığın olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Bu yaratıcının her şeye kadir kusursuz bir tanrı olması çelişkiler doğurduğu için büyük ihtimalle doğru değildir. Dinler ise kesin olarak insanlar tarafından yazılmıştır. Birbirinden izole yaşamış farklı topluluklar bilimsel yetersizliklerinden dolayı sadece kendi bulundukları coğrafyada yaşadıkları olayları açıklayan efsaneler üretmiştir. Örnek, İslam dininde yaz, kış gibi farklı mevsimlerin, buzulların, yanardağların açıklaması yapılmamıştır. Yanardağa yakın yaşayan kavimlerde öfkelenen volkan tanrıları varken, farklı mevsimler yaşayan topluluklarda baharın müjdecisi olan takım yıldızlar ya da soğuğun habercisi olan tanrıları vardır. Gökkuşağı gören bir toplumun mitolojisinde renkli yılan tanrısı, Türkler gibi doğaya önem veren topluluklarda ise ilk insanların kaynağı olan hayat ağacı bulunur.
Bu yaratılış mitolojilerinin sayısı üç dört tane değil, yüzün üzerindedir. Din hocanıza soracak olursanız o da bu mitolojilerin hepsinin insan uydurması olduğunu söyleyecektir. Tabi üç semavi din hariç. Bu noktada sormanız gereken soru şudur. Neden diğer yüz küsür yaratılış hikayesi gerçek değil de benimki gerçek? Neden bir peygamberin Hira Dağı'nda konuştuğu, domuzu ve alkolü yasaklayan, namaz, oruç gibi ibadetler talep eden, sonra ilk insanı bir çift olarak yedi bin yıl önce çamurdan yaratan, insanları öldükten sonra cennete ya da cehenneme koyacak olan Tanrı hikayesi gerçek de, mesela ilk insanın hayat ağacından geldiği hikaye uydurma? Bu soruyu sormanız ateizme attığınız ilk adımdır. Cevap evet. Diğerleri gibi o da gerçek değildir. Bunu görmemizi sağlayacak sebeplerden bazıları şunlardır. Musa'nın peşine düşen ve takip sırasında ölen bir firavun olayı hiçbir tarihi kayıtta yoktur. Bu kadar büyük bir olayın, yani altı yüz bin köle ve aileleriyle toplam yaklaşık iki milyon kişinin Mısır'dan kaçmasının, Firavun'un bütün ordusuyla bu kölelerin peşine düşmesinin ve geri dönmemesinin Mısır kayıtlarına geçmemesi imkansızdır. Mısır'da Firavun ve ordusunun bir anda yok olduğu bir dönem olmamıştır. Yarılan denizin içinde boğulan asker ve at arabalarıyla ilgili de hiçbir kalıntı bulunamamıştır. Adem'den İsa'ya kadar peygamberlerin aileleri ve çocukları bellidir. Bu peygamberlerin yaşı birbirine eklendiğinde ilk insan olan Adem'in bugünden altı bin yedi bin yıl önce yaratılmış olması lazımdır. Ancak insan şimdiki haliyle bile iki yüz elli bin senedir yaşamaktadır. on iki bin sene önceye ait tarımla uğraşan insan kalıntıları, hatta daha ilkel insanlara ait bir nokta iki milyon yıllık taştan aletler bulunmuştur. Diğer efsanelerde olduğu gibi semavi dinler de coğrafyalarının ve zamanlarının dışındaki olaylardan bahsetmezler. Buzul çağından, dinozorlardan, mamutlardan, hatta o coğrafyada bulunmayan penguen, kanguru gibi hayvanlardan bahsedilmez. Aynı şekilde güneş, ay ve yıldızlardan bahsedilirken gezegenler görünürde yıldıza benzediği için gezegenlerden ayrıca bahsedilmez. Daha da detaylı düşünecek olursak aklımıza şu gibi sorular gelir. Biri size bu evreni yaratan Tanrı ile iletişime geçtiğini, bu Tanrı'nın her şeye gücünün yettiğini, zamanında başka kavimlere de peygamberler geldiğini ama onlar inanmayı reddettikleri için bütün o kavimlerin felaketlerle yok edildiğini söylese ve sizden de kötü kalpli Mekkelilere karşı savaşmanızı istese, neden yine bu gücünü kullanıp Mekkelileri yok etmiyor demez misiniz? Bu savaşın sizin için bir imtihan olduğunu, size meleklerle yardımcı olacağını ve asla yenilmeyeceğinizi söylese, daha sonra Uhud Savaşı'na yenilseniz ve bunun da imanınızı sınamak için bir imtihan olduğu söylense, seneler sonra Moğollar Müslümanları dümdüz ettiğinde bu bahsedilen melekler ortalıkta gözükmese, Moğolların başına hiçbir felaket gelmese ve biri hala çıkıp bunlar da imanınızı sınamak için bir imtihan dese ne düşünürsünüz? Mesela neden İsrail'in Filistin'e attığı füzeleri melekler durdurmuyor? Ya da şöyle söyleyeyim. Ben Tanrıyım. Bu evreni ben yarattım. Her şeye gücüm yeter. Ve sizden filanca şehrin belediyesine saldırmanızı, orayı fethetmenizi ve savaş ganimeti olarak malları ve kadınları bana yollamanızı istiyorum. İstesem kendim de yok ederim ama bu size verdiğim bir imtihandır. Normal bir insan gibi gözükebilirim. Normal bir insan gibi doğmuş ve ölecek gibi gözükebilirim. Herhangi bir gücüm yokmuş gibi gözükebilir. Ama bunları aslında sizin bana olan imanınızı sınamak için yapıyorum. Çünkü güçlerimi göstersem gerçek iman olmaz. O zaman herkes inanır. Size gelecekle ilgili bazı kehanetlerde bulunabilirim. Eğer bu kehanetler yanlış çıkarsa o sizin beni anlamaktaki acizliğinizdendir. Doğru çıkanlar da Tanrı olduğumun bilimsel kanıtıdır. Eğer şimdi bana tapmaya başlamazsanız öldükten sonra sizi ateşlerde yakıp size zorla irinli kaynar su içiririm. Eğer ki bana taparsanız size öldükten sonra meyve, sebze ve kadın ayarlarım. Sizce ben gerçekten Tanrı mıyım? Değilsem kaybedecek bir şeyiniz yok. Ama ya Tanrıysam? Sorulması gereken başka sorular, Musa'nın Firavun'a Tanrı olduğunu kanıtlaması için neden bastonunu yılana çevirmeye ihtiyacı vardır? Herkesin sihirbaz olduğu bir bölgede onun gerçek peygamber olduğunu göstermek için Tanrı'nın bizzat kendini göstermesi daha etkili olmaz mıydı? Eğer imanını sınamak için kendini göstermediyse o zaman bastonu neden yılana çevirdi? İbret alınacak hikayelerden birinde Musa'nın yol arkadaşı Hızır bir erkek çocuğu öldürür. Ve gerekçe olarak o büyüyünce imansız olacaktı ve anne babasını da imansız yapacaktı der. İmansızlığın ölümü hak eden bir suç olması ve gelecekte imansız olacak birinin işlemediği bir suçtan dolayı öldürülmesinin ibret alınacak bir hikaye olması günümüz etiğine göre ne kadar mantıklıdır? Ayetler okunduğunda bu ayetlere inanmayan çok kişi olduğu için bu durum biz şüpheye düşenlerin gözüne perde çektik, kulaklarına ağırlık koyduk, isteseydik iman ettirirdik şeklinde açıklanır.
Bunu ciddi olarak düşünecek olursanız, kendisine kolaylık dini diyen bir dinde Tanrı'nın kendini göstermemesi, sadece bir kişiye görünüp herkesin kayıtsız şartsız ona inanmasını beklemesi ve hatta şüpheye düşenlerin işini daha da zorlaştırmak için gözlerine perde çekmesinin mantığı nedir? Tabii ki bu durumun gerçek sebebi insanları şüphelenip sorgulamaktan bile korkar duruma getirmektir. Çünkü sorgulayan kişi böyle bir Tanrı'nın hayal ürünü olduğunu fark edecektir. Birçok ayette her topluluğa bir uyarıcı geldiği anlatılır. Bu uyarıcılardan Nuh, Lut, Salih peygamber gibiler örnek verilir. Hatta cehennemde de uyarıcı peygamberleri dinlemeyen toplulukların teker teker ateşe atılacağı müjdelenir. Tabi bu ayetlerin yazıldığı yerde dünyanın Orta Doğu bölgesinden ibaret olduğu sanılıyordu. Ama gerçekten bu ayetleri bir tanrı yazdıysa ve dünyadaki tüm topluluklara Allah'ı müjdeleyen bir peygamber geldiyse, mesela Japonlara gelen peygamberin adı nedir? Ya da Kızılderililere hangi peygamber gelmiştir? Avustralyalı aborjinlere hangi peygamber gelmiştir? Neden ihramla avcılık yapmayı ya da büyü yapmayı açıkça yasaklayan birçok ayet olduğu halde tecavüzü ya da pedofiliyi açıkça yasaklayan tek bir ayet yoktur? Hatta neden birçok genetik hastalığa ve sakatlığa yol açan akraba evliliği yasaklanmamıştır? Başka bir ibret hikayesi de İbrahim'in Tanrı istediği için çocuğunu kesecek olmasıdır. Tanrı istedi diye bir insanın çocuğunu dahi sorgulamadan kesmesi övünülecek bir özellik midir? Yoksa insanları korkutup itaatkar hale getirmek için kullanılan bir telkin yöntemi midir? Dua konusuna gelince, neden dualar sadece bazen işe yarar? Neden bir tanıdığının bir tanıdığına edildiğinde Tanrı'nın bir mucizesi olarak onu iyileştirir ama sen ettiğinde iyileştirmez? Neden dua şovlardaki kötürümleri ayağa kaldırır da senin kötürüm tanıdığını ayağa kaldıramaz? Neden gözle görülen sakatlıkları iyileştiremez? Neden kolsuz biri duayla kol çıkaramaz? Tanrı'nın gücünün sınırı mı vardır? Duanın işlemediği kişi iyileşmeyi hak etmeyen biri midir? Bunlar sadece en basit birkaç sorudur. Bu çelişkilerin farkında olan, çoğu insanın dinle ilgili şüphe duymaya başladığını gören kişiler, bu insanlar ayetleri kendileri okuyup içeriğini sorgulamaya ihtiyaç duymasın diye ayetlerden gizli mucizeler çıkarmaya çalışırlar. Bu mucizeler sözde ateistleri yola getiren mucizelerdir. Ama gerçek amaçları şüphe duymaya başlayan dindarların içini rahatlatmaktır. Beni de zamanında oyalayan ve ateist olmamı birkaç sene erteleyen bu taktiklerden bazıları şunlardır.
bir. Ayet sayılarından matematiksel bağlantılar yaratma. Buna numeroloji denir. En ünlü sahte bilim dalıdır. Herhangi bir kitabın sayfa sayıları, bölüm sayıları ya da kelime sayıları arasında gizemli bir bağlantı kurulmaya çalışılır. Çoğu insanın göremediği olay, bu tür bağlantılar sayılarla oynamayı bilen biri için birçok kitaba uygulanabilir. Mesela Tonton ve Arkadaşları isimli çocuk kitabı otuz bir sayfadır. Bunun yirmi altısı yazı, beşi resim içerir. Mucize yöntemlerinden bazılarını uygulayacak olursak, bu yirmi altı sayfanın tam on üçünde çift sayı kelime, on üçünde tek sayı kelime vardır. Buna mükemmel simetri mucizesi denir. Bununla beraber bu on üçleri birbiriyle çarparsak yüz altmış dokuz buluruz. Toplamda otuz bir sayfa olan bu kitabın sayfa sayılarını topladığımızda dört yüz doksan altı sayısını elde ederiz. İki sayının toplamı altı yüz altmış beş eder. Bu da kitaptaki toplam kelime sayısına eşittir. İşte bu komplike matematiksel sistem bir insan eliyle yazılmış olabilir mi? Başka bir matematiksel mucize yöntemi olan harf kodlama yöntemiyle de mucize bulmayı deneyebiliriz. Harf kodlama yöntemi A bir, B iki, C üç şeklinde harflere kod vermeyle olur. Kitaptaki karakterlere bakacak olursanız Tonton herkes tarafından fikri sorulan, tartışmalara hakemlik yapan biridir. Herkesin bilmediğini sorduğu bu kişinin adını kodladığımızda Tonton kelimesinin toplam kodunu yüz on sekiz olarak buluruz. yüz on sekiz de bilinmeyen numaraların kodudur. İkinci mucize türü ayetlerin aslında gizli anlamları olduğunu iddia etmektir. Bu konuya belki ileride daha detaylı olarak girebiliriz. Ama söyleyeceğim yöntemleri uygularsanız ortada mucize falan olmadığını kendiniz de görürsünüz. Özet olarak belirli bir ayet seçilir ve o ayetin arkasında önceden bilinmeyen gizemli bir gerçek olduğu iddia edilir. Eğer ayetlere kendiniz bakacak olursanız o dönemdeki insanların bilemeyeceği gizemli herhangi bir şey yazmadığını görürsünüz. Burada yapmanız gereken önce bir Kur'an sitesine gidip ilgili ayetin gerçek haline oradan bakmaktır. İkincisi, ayette aslında bu denmek isteniyor derken bu anlam çekilmesinin keyfi olup olmadığına bakmaktır. Üçüncüsü de belirtilen bilimsel buluşun gerçek olup olmadığına bakmaktır. Çoğunlukla herhangi bir anlama gelmeyen bu cümlelerde istediğimiz kelimeyi istediğimiz yere çekecek olursak diğer dinlerin öğretilerinde de aynı gizemleri bulacağımızı görürüz.
Mesela Taoizm'de her şeyin başlangıç noktası Tao'dur ve Tao'dan Yin ve Yang olarak iki zıt madde çıkmıştır. Burada Tao'ya Big Bang, Yin ve Yang'a ise bu Big Bang'den çıkan madde ve antimadde diyebiliriz. Henüz Big Bang bilinmeden önce yazılmış bu kitap şüphesiz ki Tanrı'nın işi olmalıdır. Ya da Sihizm dinine göre zaman lineer değil, sürekli başa dönen bir döngüdür. Evrenin sonu teorilerinden birine göre evren kendi çekim gücüne yenik düşerek bir noktadan sonra içine geri çökecektir. Ve bu çöküşün yoğunluğundan bir Big Bang ve bir evren daha oluşacaktır. Bu teoriden önce yazılmış Sihizm şüphesiz ki Tanrı'nın elinden çıkmış olmalıdır. Bütün bunları geçecek olursak, eğer gerçekten ayetlerde bilimsel bilgiler gizliyse aynı yöntem kullanılarak neden henüz bulunamamış gizemleri ortaya çıkaramıyoruz? Mesela yedi nokta dört depremi ve Japonya'daki tsunami ayetlerde belirtildiyse bir sonraki büyük deprem hangi tarihte ve kaç şiddetinde olacak? Ya da güneş sisteminde herhangi bir gezegen ya da uyduda hayat var mı? Varsa hangisinde var? Peki hangi yıldız sisteminde yaşam var? Peki ışık hızını nasıl aşabiliriz? Ayetlerde kara delikler belirtildiyse nasıl uzay zaman düzlemini delip başka boyutlara geçebiliriz? Bulunduktan sonra bizde zaten yazıyordu diyenler bu cevapları bilim adamları bulmadan önce söyleyebilir mi?
Hocam, Japonlar soğuk füzyonu bulmuşlar.
Hı. Hani? Tamam. Bak. Soğuk füzyon. Bak şimdi bak sana ne göstereceğim. Bak. Burada ne diyor? Biz sizi soğuk ateşlerde yakarız. Ateş ne? Reaksiyon. Reaksiyon ne? Füzyon. Demek ki önce biz bulmuşuz. Üçüncü yöntem, bilime ve insanlığa aykırı olan ayetlerin yanlış çeviri olduğunun iddia edilmesidir. Bu iddiada iki hata vardır. Birincisi, tartışmalı kabul edilen ayetler yanlış çeviri olsa da genel olarak mükemmel Tanrı'nın kendine tapması için insan yarattığı ve kendilerine tapmadığı takdirde onları ateşte yakacağı fikrine etki etmez. İkinci yanlış da tartışmalı ayetlerin var olması bir kısır döngü yaratır. Eğer tartışmalı ayetler varsa neden birçok yerde ayetlerin apaçık indirildiği yazıyor? Eğer Türkçe dili yetersiz olduğu içinse neden başka dillere de çeviriler aynı şekilde yansıyor? Eğer gerçekten bütün bu çeviriler hatalı da azınlık olanlar doğruysa apaçık olması gereken ayetler neden yanlış çeviriye bu kadar müsait? Eğer ayetler mükemmel ama bizim aklımız onları anlamaya ermiyorsa neden kasıtlı olarak çoğunluğun anlayamayacağı şekilde yazılmış? Neden muhteşem bir kitabı anlamaya aklı ermeyen insanlar bu kitaptan sorumlu tutuluyor? Ve eğer bilime ve etiğe ters gelen her ayete kesin yanlış çeviridir diyorsak, o zaman biz gerçekten ahlakımızı ayetlerden mi alıyoruz, yoksa kendi ahlak anlayışımızı ayetlere mi yüklüyoruz?
Diğer üç yöntem kadar popüler olan dördüncü yöntem ise direkt yalan söylemektir. Birçok insan kendinden emin konuşan birinin yalan söyleyebileceğini düşünemeyecek kadar saf ya da doğruluğunu kontrol etmeyecek kadar tembel olduğu için bu yöntem belki de hepsinden daha etkilidir. Bu yalanların arasında en büyüğü tabii ki ateistler her şey tesadüfen bir araya geldi diyor ifadesidir. Bunun haricinde gün kelimesinin Kur'an'da üç yüz altmış beş kere geçmesi, birbirine zıt olan bazı kelimelerin sayısının aynı olması, Nuh'un gemisinin varlığının kanıtlanmış olması, dünya bilim çevrelerinin evrimi reddetmesi, ara form fosillerinin bulunamamış olması vardır. Bu yalanlar nasıl işler? Mesela gün kelimesinin üç yüz altmış beş kere geçtiğini iddia eden biri, sonucu kendi bulmadığı sürece sizin sonuçlarınızı kabul etmez. Olay en sonunda ben iyi Arapça biliyorum, sadece üç yüz altmış beş yerde en gerçek anlamda gün diyor şeklinde bir cevaba döner. Yalancı insanların en büyük özelliği birçoğu profesyonel yalancı olduğu için agresif olmaları ve asla yalanlarını kabul etmemeleridir. Mesleklerini bu şekilde icra ederler. Benzer şekilde cin çağırdığını iddia eden hiçbir cinci hoca test edildiğinde başarısız olduğunu kabullenmez. Sadece daha da agresifleşip suçu size atar. Ateistler ise ateist olma yolunda zaten bu sözde mucizelerin içeriğini fark etmiş kişilerdir. İşimizin zor olduğunun farkındayız. Karşımızdaki insanlar din üzerinden çok iyi paralar kazanmış, toplumu istediği gibi yönlendiren, paralarını ve güçlerini bizi susturmak ve toplum düşmanı göstermek için harcamaktan çekinmeyecek kişilerdir. Ama işin gerçeği şudur ki, isteyen istediği kadar sayılarla oynasın, anlam içinde anlam bulmaya çalışsın. bin dört yüz yıl önce çölde yaşamış Araplara hitap eden, peygamber adına Mekkelilere karşı savaştıkları takdirde o Arapların ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik meyve, yeşilliklerin içine ev, hizmetkar, kadın gibi vaatleri olan bu dinin tanrısı gerçek tanrıysa onun cennetine gideceğimize onurumuzla cehenneme gitmeyi tercih ederiz. Boşuna korkmayın arkadaşlar. Size yalan söyleniyor. Boş vaatlerle kandırılıyorsunuz. Boş tehditlerle korkutuluyorsunuz. Mesela hiç merak ettiniz mi? Size aza kanaat edip şükretmesini öğütleyenler neden hep kendileri en zengin insanlar? Ya da neden kendinden en emin olduğunu iddia eden din aynı zamanda karşı çıkanları en çok susturmaya çalışan din? Eğer gerçekten de bu dinin doğruluğu kesinse neden yalan olduğunu iddia edenler hapse atılmaya çalışılıyor? Mesela ben dünyanın yuvarlaklığı kesin kanıtlanmıştır desem, sonra da düz diyenleri Magellan Efendimiz'e saygısızlıktan hapse attırmaya çalışsam, bu benim ne olduğumu gösterir? Şüphe duyanların gözüne perde mi çekiliyormuş? İtaat etmeyenlerin başına felaket mi geliyormuş? Yıldırım mı çarpıyormuş? Gelsin o zaman beni de çarpsın. Tapmıyorum, itaat etmiyorum, korkmuyorum.
Kul değil bireyim. Varsa şekliniz, yıldırımı bekleriz. Ha bu arada kendi kutsal kitabının insan eliyle yazılamayacak kadar mükemmel olduğunu iddia eden hayatında Eminem dinlememiştir.